Sizce çarşamba günü ne renk? Bu soruyu geçtiğimiz haftalarda Twitter'da sorduğumuzda birçok ilginç cevap aldık. Kimine göre siyah veya griydi, kimine göre ise yeşil veya turuncu. Elbette hepimizin çeşitli günlere yönelik duyguları var ve bu duyguları çeşitli renklerle ifade etmemiz de çok normal. Ama aramızda bazı insanlar var ki onlar için günlerin çağrıştırdığı renkler sadece bir duygunun ifadesinden ibaret değiller. Bu kişiler çarşamba sözcüğünü ben ekrana ne renkle yazarsam yazayım onu kırmızı görüyorlar mesela. Veya bazı insanlar var ki ben şimdi çarşamba dediğimde veya müzik dinlerken sadece kaynaktan çıkan sesi duymuyorlar. Aynı zamanda o seslere karşılık gelen bir renk ve şekil cümbüşü de görüyorlar. Bakın, renk ve şekil cümbüşünü hayal ediyorlar demiyorum. Müzik notaları beyinlerine ulaştığı anda gözlerinin önünde de gerçek anlamıyla renkler ve şekiller harekete geçiyor. Bu çok özel kişilere sinestet diyoruz. Çünkü sinestezi olarak bilinen çok özel bir zihinsel duruma sahipler. Ve bu videoda sizi bazı basit testlerden geçirerek sinestezik yetenekleriniz olup olmadığını görmenize yardımcı olmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu bölüm her bölümümüz gibi Patreon, Kreosus ve YouTube destekçilerimiz sayesinde mümkün oldu. Özellikle de Asya, Dinamis T, Reha Gülerman, Tolga Uslu ve Deniz İleri'ye yürekten teşekkürler. Siz de burada öğrendiklerinizi desteklemeye değer buluyorsanız Patreon, Kreosus veya YouTube destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz. Sinestezi kelime anlamıyla Yunanca'daki sin yani birlikte ve aistesis yani his ve duygu kelimelerinden türetilmiş bir kelime. Mesela anestezi hissizlik demek. Sinestezi ise farklı duyuların birlikte algılanması, birbirine karışması demek. Aslında bu olayın mekanizması henüz tam olarak çözülebilmiş değil. Ama yapılan sinir bilimsel çalışmalar sinestetlerin beynindeki duyu bölgelerinin bir kısmının birbirine diğer insanlarda olandan daha sıkı sıkıya bağlı olduğunu gösteriyor. Bu nedenle beyinlerinde belli bir duyuyu işleyen bir sinir yolağı bir diğer duyuyu işleyen sinir yolağını tetikleyebiliyor. Yani mesela gözden gelen veri sadece daha önce detaylıca anlattığım oksipital görsel yolağı uyarması gerekirken gidip işitmeyi işleyen temporal bölgeyi veya tadı işleyen gustatoral korteksi de uyarabiliyor. Bu kişiler de bu gelen veriyi yorumlamaya çalıştıklarında beyinlerinde bir duyu karmaşası yaşıyorlar. Sesleri görüyorlar, Renkleri tadıyorlar, tatları işitiyorlar. Beyin gerçekten çok çılgın. Sinestezinin ne kadar yaygın olduğunu kesin olarak bilmiyoruz ve nasıl tanımladığınıza bağlı olarak miktar değişebiliyor. Ama genel olarak kabul edilen bir görülme sıklığını %4 civarına koyabiliriz ki bu hemen herkesin tanıdığı bir sinestet olduğu anlamına geliyor. Bu kişiler bunun farkında olmasalar bile. Buna geleceğim ama sinestetlere bazen sinestezi hastası da denebiliyor ama hasta lafı birazcık abartılı olabilir çünkü bu kişilerin yaşam kalitesi düşmüyor. Sadece türümüz içindeki bir diğer varyant gibiler. Neleri hastalık, neleri varyant olarak tanımladığımızı merak ediyorsanız kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Çünkü bu konuda da bir video gelecek. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan sizde sinestezi var mı ona bir bakalım, ne dersiniz? Tabii başlamadan söyleyeyim. Buradaki birkaç testle bunun teşhisini kesin olarak koymak mümkün değil. Ama belki size bir fikir verebilir diye bu testleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Her bir test bir başka sinestezi türüyle ilgili olacak. İlk olarak sosyal medyada sık sık paylaşılan şu tür bir görselle başlayalım. 10 saniye içinde burada kaç tane iki rakamı olduğunu sayabilir misiniz? Kaç tanesini bulabildiğinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Tam 11 tane vardı. Ama bunları 10 saniye içinde bulmak gerçekten çok zor. Ama işte eğer ki bir sinestet olsaydınız bu görseli şöyle görebilirdiniz. Şimdi 10 saniyede 11 tanesini birden bulabilir misiniz? Çok daha kolay olurdu, öyle değil mi? İşte bu tür sinestetlere grafem renk sinesteti diyoruz. Bu kişilerin renk ve sayıları algılayan beyin bölgesiyle görüntü işleyen beyin bölgesi arasında normalden daha güçlü bağlantılar bulunuyor. Bu tür bir sinestete en güzel örnek büyük fizikçi Richard Feynman. Feynman fizik denklemlerini bir renk cümbüşü olarak görüyordu ve bu özelliği olmayan öğrencilerin denklemleri nasıl gördüğünü merak ettiğini söylüyordu. İkinci teste geçmeden önce ufak bir bilgi vereyim. Doğduğumuzda beynimizde farklı duyu organlarına karşılık gelen bölgeler birbirine çok daha sıkı bir şekilde bağlı oluyorlar. Bu beyin bölgelerimiz sonradan özelleşmeye başlıyorlar ve birbirleriyle olan bağlantıları azalıyor. Bu nedenle uzmanlar belki de hepimizin bir sinestet olarak doğduğunu ama sonradan bu yeteneğimizi yitiriyor olabileceğimizi düşünüyorlar. Bunu doğrulamak çok zor çünkü hiç kimse bir bebek olmanın ne demek olduğunu bilmiyor ve bilincin zor problemi gerçekse bunu hiçbir zaman bilemeyebiliriz. Bu konuda daha fazla bilgi almak isterseniz geçtiğimiz haftalarda yayınladığım Felsefi Zombi videosunu izleyebilirsiniz. Peki ikinci bir teste geçelim. Arkadaki müziğin değiştiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bu çalan Richard Wagner'in Lohengrin operasından bir kesit. Büyük Rus ressam Vasily Kandinsky bir gün bu operayı dinlerken gözlerinin önünde gördüğü renk ve şekillerin dansını tabloya dökme isteğiyle dolup taştı ve hukuk kariyerini yarım bırakarak ressam olmaya karar verdi. Sonrasında Arnold Schönberg'in şimdi arka planda çalan Yaylı Kuartet No 2 isimli eserini dinledikten sonra gözünün önünde canlananları şu şekilde tabloya döktü.
Tabloyu size göstereceğim ama eğer kromestazi yani sesleri renklerle görme testini kendiniz yapmak istiyorsanız video açıklamasındaki bağlantılardan müziği baştan sona dinleyip duyduklarınıza dayanarak kendi sulu boya tablonuzu çizin derim. Bakalım müziğin sizde uyandırdığı hisler Kandinsky'nin renk ve örüntü seçimiyle benzer mi? Yaylı Kuartet No 2 onda şu hisleri uyandırmıştı. Burada şunu söylemekte de fayda var. Her sinestetin algısı birbirinden farklı. Biri için 3 sayısı kırmızı iken bir diğeri için 3 sayısı mavi olabilir. Ama yeterince çok aradığınızda sinestetler arasında da bazı örüntüler bulmaya başlıyorsunuz. Mesela grafem-renk sinestezisinde C harfi daha sık olarak sarı görünüyor. O harfi ise sıklıkla beyaz veya transparan olarak algılanıyor. Ve bu harf renk örüntülerinin harfin şekliyle ilgili olduğunu gösteren çalışmalar da var. Yani daha benzer şekillere sahip harfler benzer renkler olarak algılanıyor. Bunun sebebi harflerin şekillerinin beyindeki görsel devreleri aynı şekilde uyarması olabilir. Ama işte bu ortak deneyimleri daha çok tespit ederek sinestetlerin beyinlerinin sırlarını çözebiliriz. Ki bu çok önemli bir araştırma sahası. Çünkü beyinlerindeki lokal bölgelerin birbiriyle aşina olduğumuzdan daha yoğun bir bağ kurduğu bir diğer durum otizm. Otizmde de bazı beyin bölgeleri diğerlerinden çok daha sıkı sıkıya bağlı kalıyor. Ama beynin genelindeki bağlantılarda bir zayıflama görülüyor. Ve bu nedenle mesela sosyal beceriler gibi bir takım üst düzey bilişsel fonksiyonlarda zorlanabiliyorlar. Sinesteziyi anlamak sadece otizmi değil, aynı zamanda epilepsi gibi durumları da daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Bu nedenle bu çok kıymetli bir araştırma sahası. Neyse, hemen bir diğer test yapalım. Şimdi size birkaç fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğraflar sizde ne tür yemekleri veya tatları çağrıştırıyor, onları belirleyeceğiz. Yine cevaplarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. İlk görselimiz bu. Bir masa. Bu masayı gördüğünüz anda dilinizde belli bir tat hissettiniz mi? Bazı sinestetler bir masa gördüklerinde hafif kurumuş bir pasta tattıklarını söylüyorlar. Peki bir tane daha. Bu Barbie oyuncağı görünce ne tadıyorsunuz? Bir sinestet bu oyuncağı gördüğünde üzerine ekşi tanecikler serpiştirilmiş tatlı jöle tadı alıyor. <laughs> Evet, epey tuhaf. Ve son olarak bir üniversite. Aklınıza hemen üniversite boyunca yediğiniz kuru makarnalar falan geliyor olabilir ama işte sizinle bir sinestet arasındaki fark bu. Buraya kadar verdiğim örneklerin hiçbirinde sözünü ettiğim şey bir kelimenin, harfin, müziğin sizde eski bir anıyı canlandırması falan değil. Bu neredeyse herkeste olan bir şey. Benim sözünü ettiğim şey şu anda benim kelimelerimi ne kadar net bir şekilde duyabiliyorsanız ağzımdan çıkan bu kelimelerle birlikte ekrandaki gibi şekiller ve renkler de görmek.
Sinestezi sadece bir anı, bir his, bir duygu değil. Mesela bir sinestet az önce gösterdiğim gibi bir üniversite fotoğrafı gördüğünde ağzında sosis veya sucuk tadı alıyor. Burada gerçekten sıra dışı bir özellikten söz ediyorum yani. Bunun gibi daha birçok sinestezi türü var. Mesela bunu niye yaptım? Çünkü size bir şey anlatmaya çalışıyorum. Eğer kendime vurduğum anda güldüyseniz üzdünüz. Canımın yandığını düşünerek üzüldüyseniz empatik birisiniz. Ama yanağınızda siz de bir yanma veya kaşınma hissettiyseniz işte bu deneyiminize ayna dokunma sinestezisi deniyor. Mesela şimdi avucumun içine dokunurken siz de avucunuzun içine bir parmağın bastırdığını hissediyor musunuz? Ya da kulağımı çektiğimde siz de kulağınızın çekildiğini hissediyor musunuz? Bunlardan biri sizde yaşanıyorsa ve bugüne kadar bunun başkalarında olmadığını hiç fark etmediyseniz endişelenmeyin. Birçok sinestet, sinestezi özelliklerinin sıra dışı bir özellik olduğunun farkında olmadan yaşıyor. Renkleri hepimizin aynı görüp görmediğiyle ilgili videomda anlattığım qualia konusunu hatırlayın. Sinestetler de qualia denen öznel deneyimlerinin başkalarında olmadığını bilemiyorlar. Zaten biraz da bu nedenle popülasyon içindeki sıklıklarını tam olarak kestiremiyoruz. Ama size bu videoda gösterdiğim gibi testler ve beyin taramaları sayesinde sinestetleri ve deneyimlerini araştırabiliyoruz. Ve sinestezileriyle ilgili deneyimler yaşarken bu kişilerin diğer duyu organlarıyla ilişkili beyin bölgelerinde gerçekten de diğer insanlardakinden daha fazla aktivite tespit edebiliyoruz. Sinestetleri tahmin edebileceğiniz gibi genellikle sanat ve tasarım gibi artistik değeri yüksek alanlarda görüyoruz. Çünkü bu ilginç özellikleri onların dünyayı bambaşka bir şekilde deneyimleyip tarif edebilmelerini sağlıyor. Mesela bir sinestet bir piyanonun farklı tınılarını ışıktan bir merdiven gibi, bir kemanın sesini sarı bir ok gibi, bir davulun sesini beyaz beyaz parlayan bir çember gibi görüyor olabilir. Bu enstrümanlar çaldıkça bu kişiler beyinlerinde sadece görüntüsüz bir müzik deneyimlemiyorlar. Müzikle birlikte bu şekil ve renklerin hareketinden kaynaklı bir arazi, bir ortam oluşmaya başlıyor. Sonrasında bu kişi bu görsel deneyimi tekrar etmesini sağlayacak notalara basarak bir başkasına nazaran çok daha zengin besteler yazıp bunları sergileyebiliyor. Tüm bunların sanatsal anlamda ne kadar değerli olduğunu tahmin edebilirsiniz. Yalnız şunu da iyi anlamanızı istiyorum. Mesela bir grafem renk sinesteti sinesteziyi deneyimlemek için özel bir şey yapmıyor. Bir kelimeyi gördüğü anda renkleri de görebiliyor. Yani bu özelliği öyle istedikleri gibi açıp kapatamıyorlar. Beyinlerinin doğal bir parçası. Ama siz bir sinestet değilsiniz diye de üzülmeyin. İlginç bir şekilde yapılan araştırmalar sinestezi yeteneğini pratik yaparak edinmenin mümkün olduğunu gösteriyor. Pseudo sinestezi yani sahte sinestezi denen bu olayda bir harf ile bir rengi ilişkilendirmeyi öğrenen biri Gerçekten de o harfi her gördüğünde o rengi de deneyimleyebiliyor. Ama sahte sinestezinin gerçek sinesteziden farkı, sahte bir sinestetin bu özelliği koruyabilmek için sürekli pratik yapması gerekmesi. Yoksa kısa sürede bu edindiği yeteneği yitiriyor. Gerçek sinestetlerse ömür boyu bu özelliklerini hiç yitirmiyorlar. Tabii idiopatik sinestezi dediğimiz bir şey var. Mesela bir kafa travması sonrası geçici olarak gerçek sinestezi edinebiliyorsunuz. Ama travmanız geçici olduğu için zaman içinde bu yeteneğiniz yitiriliyor. Veya sonradan kör olan bireyler ışığı göremeseler bile seslerle daha önceden sahip oldukları ışık deneyimlerini ilişkilendirebiliyorlar. Bu durumda beyni eğitmekten ziyade körleşmeyle birlikte aktivitesi zayıflayan görsel bölge nöronlarının diğer duyu nöronlarıyla, mesela işitme duyusu nöronlarıyla yeni bağlantılar kurması durumu var. Ki bu da sinestezi ile çok benzer bir beyin durumu demek. Sinestezinin neye bağlı olarak geliştiğini henüz bilmiyoruz. Muhtemelen genetik bir bileşeni var. Çünkü ailesinde sinestet olan birinin sinestet olma ihtimali daha yüksek. Ama sinestezik detaylar direkt olarak da aktarılmıyor. Mesela sinestet bir anne için 3 sayısı kırmızı olabilir. Ama sinestet kızı o sayıyı mavi veya başka bir renkte görebilir. Ayrıca bugüne kadar sinesteziyle ilişkili olduğu gösterilen HTR2A gibi genler de keşfedildi. Ama sinestezide birden fazla gen rol aldığı ve bunlar karma karışık bir ağ içinde çalıştığı için halen çözülmesi gereken çok detay var. Şimdi böyle bir şey popülasyonda neden var? Neden evrimleşmiş diye sorabilirsiniz. Aslında evrimsel açıdan oldukça mantıklı. Sinestezi gibi bir varyasyon ilk etapta monoton gelen örüntüler içindeki sıra dışı detayları görmeyi sağlayabilir. Çalılar arasındaki iki göz deseninin normalde size olacağı gibi çalının bir parçası gibi gözükmek yerine ağzınızda bir tat, mesela kan tadıyla deneyimlemenin avantajını görebilirsiniz. Ayrıca sinestetlerin hafızaları da genelde çok daha güçlü oluyor. Bu çeşitli besin kaynaklarının yerini daha iyi hatırlamalarını, daha karmaşık sosyal ilişkiler kurabilmelerini sağlayabilir. Ayrıca renkler arasındaki farkı çok daha iyi görebildikleri için meyve gibi besinlerin kalitesini de daha iyi ayırt ediyor olabilirler. Ki insan harici hayvanlarda yapılan beyin çalışmalarında sinestezi benzeri aktivasyonlar da görüldü. Ama bunların gerçek bir sinestezi olup olmadığını doğrulamak çok zor. Araştırmalar devam ediyor. Dolayısıyla asıl soru şu: sinestezi neden daha yaygın değil? Bunun da birkaç nedeni olabilir. İlki, sinestezi üzerinde yeterli seçilim baskısı oluşmaması olabilir. Çünkü her özellik güçlü bir seçilim baskısı altında kalarak evrimleşmiyor. Bazı özellikler diğer özelliklerin evrimiyle birlikte adeta sürükleniyorlar. Mesela beyin gibi karmaşık yapılarda sırf bu karmaşık doğalarından ötürü birçok emergent, yani kendiliğinden beliren özellik görüyoruz. Hatta bilincimizin kendisinin bile bu karma karışık nöral ağın kurulmasının sonucunda kaçınılmaz olarak beliren bir özellik olduğu düşünülüyor. Yani beynimiz gibi bir ağ ne zaman bu şekilde kurulsa Bilinç de o ağın bir özelliği olarak belirmek zorundadır diyenler var. Bunu da felsefi zombi videosunda birazcık konuşmuştuk. İşte sinestezi de bu tür bir özellik olabilir. İkincisi, duyuların birbirinden bağımsızlığının avantajları duyu karışmasının yani sinestezinin avantajlarından daha yüksek olabilir. Yani evet, sanat şimdi çok faydalı bir uğraş. Ancak doğada belki de bu duyu karışması faydadan çok zarara neden oluyordu. Eğer bu bağlantılardaki sapmalar vahşi doğada duyuların yersiz yere karışmasına neden oluyorsa, sinestezinin belli bir oranın üstüne çıkmasına engelleyici yönde bir seçilim baskısı bile oluşmuş olabilir. Anlayacağınız tüm bunları aydınlatmak için daha fazla araştırma yapmamız gerekiyor. Ve benim bunları size anlatma nedenim, bak böyle havalı bir şey var deyip kuru kuruya hayal gücünüzü beslemek değil. Bunları merak etmenizi, bilinmeyenleri aydınlatmak için şevk duymanızı istiyorum. Orada bir yerlerde bunları araştıran binlerce akademisyen var. Siz de onların arasına katılabilirsiniz. Hem böylece belki yıllar sonra çekeceğim bir videoda bak yıllar önce sinesteziyi anlatmıştım. O videoyu izleyen bir Evrim Ağacı üyesi böyle bir makale yayınlamış. Şimdi size onu anlatacağım diyebilirim. Yani gidin ve benim insanlara anlatabileceğim yeni keşifler ve icatlar yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.